Herkese merhabalar. Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüne de hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün gerçekten enteresan bir gün arkadaşlar. Daha öncesinde belki hatırlarsınız çok eski videolarımda hani o taşa ilk zam geldiği zaman var ya, o zaman büyük konuştum abi. Hiçbir zaman büyük konuşmamak gerektiğini bu videoda anlayacaksınız. O zaman demiştim ki iki bin taş dokuz yüz elli T L olmuş. Yani ben çok uzunca bir süre taş almam, hatta belki de hiç almam. İşte belki bir sene sonra falan alırım gibi bir şeyler söylemiştim. Ama arkadaşlar şu anda ekranda gördüğünüz gibi Selinani var. İki tane daha kostüm geliyor biliyorsunuz, Piper'a ve Max'e ve ondan sonra da farklı kostümler mutlaka gelecektir. Bunlar için taşa ihtiyacım var ve şu anda ekranda gördüğünüz gibi sadece altmış üç taşım var. Bu yüzden arkadaşlar bu videoda iki bin taş çekmek zorundayım. Bunu yapmak zorundayım ve bunu yapacağım arkadaşlar. dokuz yüz elli T L bayılacağım ama gerçekten hani normal şartlarda hani bunu sizinle paylaşacak olmasam kesinlikle o dokuz yüz elli T L'yi iki bin taşa vermem ama sizinle bu kostümlerin hepsini paylaşmak istiyorum. O yüzden şimdi iki bin taş çekeceğiz. Selinani'yi alacağız ve ondan sonra gelen diğer kostümlerin de hepsinin içinden geçeceğiz arkadaşlar. Eğer bunun gibi daha fazla Brawl Stars videosu istiyorsanız lütfen iki saniyenizi ayırıp bir tane like atmayı, bir de yorum bırakmayı unutmayın. Kanala da abone olup bildirimleri açarsanız çok ama çok sevinirim. Markete geldim arkadaşlar. Şu anda siber hafta teklifi diye bir tane de teklif var. yüz yetmiş elmas fiyatına üstüne bin altın beş tane de mega kutu veriyor. Bana çok mega kutu ile ilgili bir şey lazım değil. Altın verir sadece. Yani neyse, şimdi ben oraya hiç girmeyeyim hocam. Ben şimdi direkt iki bin taşımı bir alayım. Bak bu arada burada Elbrand kostümü de var. Aynı zamanda ekstra kredi ve gümüş mermi aksesuarları da var. sekiz bit ve Colt'un yeni gelen aksesuarları da şu anda burada. Ve neyse, Selinani'yi alırız abi. Selinani ile maçlar yaparız ve olmadı diğer kostümleri de yenildikçe alırız. Bir şeyler yapacağız yani bu videoda. Şimdi önce şu iki bin elması bir çekelim abi. Gerçekten bunu yaptığıma inanamıyorum ama iki bin elması şu anda çektim arkadaşlar. Ve tıkladım. Evet, iki bin elmas şu anda hesabımıza yüklendi. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Ve arkadaşlar aynı zamanda kanala son üye olan arkadaşlarımız Özgür Koç, Mehmet Ateş, Enes Baba Y T'ye çok teşekkür ediyorum. Ve şimdi isterseniz şu Selinani'yi bir alalım. Selinani'yi almadan önce şuradan bir önce ekstra kredi şunu bir ver bana. Tamam, şu aksesuarı alalım. Güzel. Bir de şuradan Colt aksesuarını alalım. Hatta bunlar olmazsa deneriz ya. Yani Selinani'yi normalde ben Nani'yi çok oynamıyorum, almam ama yani çok fazla isteyen arkadaşımız olmuştu. Bunu sizin için alıyorum arkadaşlar ve tıkladım. Selinani'yi yapıştırdım abi. Şimdi şu Selinani ile hemen bir oyunda bakalım neler yapacağız. Evet, Selinani'yi bir deneyelim bakalım nasılmış oyunun içerisinde. Oo, güzel ateş ediyor. Sen var ya Nani. Abi çok Selinani olduğu belli değil. Hani Seli Leon'u biliyorsun değil mi? Civciv gibi olan. Onda mesela civciv gibi. Bunun zaten üstünde uzaylı elbisesi gibi bir elbise var, bak görüyorsun. Hani Seli Nani mi normal Nani mi ne kadar fark ediliyor bilmiyorum ki.
Bilmiyorum ya, ben yani normalde kendim için almam arkadaşlar bunu. Hani videoda sizle paylaşmak için aldım ama yani bence bunun yerine e, Piper'ın ve Max'in kostümünü almak daha mantıklı. Ben öyle düşünüyorum. Yine tabii ki siz bilirsiniz. Bu arada orada bir Türk mü var? E, Kral Mikail Pro. Aynen, Kral Mikail Pro. Tamam. Sen de takım olduk. Türk bir kardeşimizi bulduk orada. Helal lan sana. Adamsın. Adam. Dur dur dur. Dur dur dur. Ben alacağım onu. Tamam gel. Al onu. Al al al. Al al al. Onu da al. Al onları da. Adamsın lan. Lan sana birinciliği vereceğim ha. Koruyamadım lan. Harbi diyorum, koruyamadım ha. Ulan intikamını alacağım ama kardeşim. Kardeşim intikamını alacağım. O Rosa'yı var ya fena pataklayacağım. Gel lan buraya.
A few moments later.
Ben Allah belanı vermesin, beni de öldürdü ya. <laughs> Adam ikimizi de öldürdü kanka. Bu arada eğer yenilirsem arkadaşlar bir tane El Brown muydu? Bir El Primo kostümü vardı ya, o kostümü de alacağım. Şimdi artık taşımız olduğu için bol bol kostüm falan alabiliriz. Abi nerede bulan? Çalıdan falan çıkmasın da. Dur şuradan biraz kutu toplayayım. Ya bunun üstünde şey olduğu için, uzaylı kostümü gibi kostüm olduğu için dediğim gibi seli, seli olduğu belli değil yani. Böyle civciv olduğu belli değil. Abi Nani'nin var ya hasarı gerçekten inanılmaz. Nani iyi oynayan birisi harbi diyorum herkesi yok eder. Hiç yani denemedim, oynamadım ama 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 aman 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 tam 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 reis tamam. Tamam kızma, sakin ya. Abi dur. Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. Gelme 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 tamam. Tamam reis ya, sinirlenme ya. Öyle büyük roketler bilmem neler, ayıp ediyorsun ya. Aha şimdi ne yapacaksın lan? Aha. Sen de öldün. Oğlum o neydi ya? Ne vurdum be? Aha öldün mü? Öldün lan. Al sana. İşte bu. Tek attım piple mük. Kimse yok gibi. Terk edilmiş şehir arkadaşlar. Aha öldün galiba. Yok ölmedin. Şuna iki at artık. Tamam güzel. iki. Şurayı da alırım. Hadi iki at. Adamsın. Tamam. Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. Oğlum niye bana geliyorsun? Abi niye ben? Şaka mısın ya? Lan sal beni. Abi beni salar mısın ya? Peşimden koşuyor. Ha, ben şimdi seni yakalamayacak mıyım? Gel. Lan ben var ya seni. Ben var ya seni ne yapacağım biliyor musun? Gel. Gel bakayım buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Oğlum var ya.
Abi şaka mısın, öl. Öl artık. Abi artık öl. Var ya ikidir ucundan kaçıyor çakal ha. Yemin ediyorum ikidir ucundan kaçıyor. Gel lan, nereye kadar kaçacağım? Gel lan V S. Senin de çok yükün var çünkü. Ben Colt'u yazdım abi. Colt'u yazdım ben. O, sen öleceksin. Aha takım oldular ya. Abi takım oldular şaka gibi. Oğlum var ya. Aha. Ye onu. Ye o Colt'u. Ye o Colt'u. Vurdum. Bir tane daha vur. İşte bu. Tamam. Çok güzel, onu da aldık ama öldüm abi. Yapma. Dördüncü olduk ama bu dördüncülük bana bir El Brown kostümü mü getirecek? Bir El Brown kostümü bence almamız lazım şu an. Markete girdim ve yenildik sayıyorum ben onu. O yüzden şuradaki El Brown kostümü. Zaten bunu almak istiyordum. Bunu da almış olalım arkadaşlar. Çok şirin bir kostüm. Bu da yine Brown and Friends, yani e, Selin Nani gibi. Bu da geçtiğimiz sezonun El Primo kostümü. Alamamıştım. İndirime girmiş. Bunu da yapıştırıyorum. seksen dokuz elmas da buna verdim. Ve Selin Nani ile bir tane yeh ne lan? Yeh dedi. Ve yeni bir maça daha geçiyorum. Hayır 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 hayır. Tamam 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 reis tamam ya. Aa, öldürürüm bak, öyle şeyler yapma. Öyle atarlanıyorsun, bir şeyler yapıyorsun, beni üzüyorsun bak, yapma böyle şeyler. Tamam, ben takım olmuyorum moruk. Marci. Bu arada biraz önceki arkadaş Türk müydü bakmadım ha. İnşallah Türk değildir abi. O dönen arkadaş Türk müydü acaba? Harbi diyorum, onu görmedim abi. Bazen böyle Türk arkadaşlar isimlerine bakmıyorum ve öldürüyorsam kusura bakmayın ya. Bazen çünkü oyuna odaklanıyorum, görmüyorum. Şöyle abi ölmedi lan. Tamam öldü. Güzel güzel. Aa, of oğlum tek attım lan. Harbi diyorum adama tek attım abi. İnanamıyorum. Selin hani sen ne yapıyorsun? Tek atan karakter yapmışlar. Abi öldü. Lan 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 dur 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 dur. Abi alan daralacak. Sen buraya geleceksin ve birimiz öleceğiz işte yani. Niye o yüzden şey yapıyorsun? Abi çok hareketli çünkü çok hızlı lanet olası. Heh, gel. Gel yanıma işte, gel yanıma. Artık böyle otomatik atakla birbirimize gireceğiz. Yapacak bir şey yok abi. Otomatik atak zamanı. Hadi dostum. Hadi dostum. Hadi gel çık şuradan. Oğlum strese bak. Ya abi başlarım senin ultine ya. Lan tam da ulti dolacak zamanı buldu arkadaş ya. İkinci olduk, inanamıyorum. Neyse bir tane de birincilik lazım. Bu maçı birincilikle tamamlamam gerekiyor arkadaşlar. O yüzden agresif gireceğim. Zaten hep agresif giriyorum ama bu sefer az daha agresif. Allah cezanı vermesin Shelly. Tamam Shelly ölürsün bak. Shelly bak tek atarım. <laughs> Oğlum Nani çok iyi ya. Vallahi çok iyi vuruyor ya. İnanılmaz ya. Tek atarım dedim, tek attım. Ama uyarmıştım seni. Shelly yanıma yaklaşma diye söylemiştim sana kardeşim.
Oğlum ne vurdun be sen, sendi be. Harbi diyorum ne vurdun ya? Bir dakika, o Cihan mı adı? Cihan'mış adı. Adı Cihan'mış kankalar. Türkmüş. Ama onu sonunda nasıl öldürmem gerekiyor. Tamam. Cihan senin olduğunu görmedim kankam. Sen de beni görmedin herhalde. Tamam, vurmayacağım vurmayacağım. Adamsın lan Cihan. Ben asla Türkleri satmam abi. Yani eğer görüyorsam bazen görmeden öldürebiliyorum dediğim gibi. Ona yapacak bir şeyim yok ama e, görürsem asla satmam abi. Ay oğlum var ya ucu ucuna. Of vurdum bir tane. Lan Cihan sen var ya bu işi biliyorsun ha moruk. Hayır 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 hayır. Hayır. Benim arkadaşıma ha. Al lan sana o zaman. Al oğlum, neredeyi söylüyordum. Ne yapıyorsun arkadaşım? Biraz yavaş ya. Şu Brock'un da var ya hasarını gerçekten ayarlayamamışlar. Neyse arkadaşlar, bir numara olacağım dedim ve bir numarada oldum. Umarım hoşunuza gitmiştir dostlar. iki bin taşı çekmeyeceğiz dedik ama büyük konuşmamak gerekiyormuş. Gerçekten dokuz yüz elli T L'yi bayıldım ve iki bin taşı aldım. Yapacak bir şey yok ama artık bütün kostümleri alabileceğiz arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen iki saniyenizi ayırıp bir tane like atmayı ve bir de yorum bırakmayı unutmayın. Kanala da abone olduktan sonra şu yanda zil işareti var ya abi, o zil işaretine basmadığınız zaman hiçbir işe yaramıyor. O zil işaretine basıp bildirimleri de açarsanız çok sevinirim. Seviliyorsunuz dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda ve Nonolive canlı yayınlarında görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.